Abi Muş'a mı gidiyor?
He babamın Muş'a gidiyoruz.
<laughs>
From the time I enter, I come to wind up on every girl center. You should I remember, anything cross me, we get this member. The time I enter, I come to wind up on every girl center.
Evet efendim, nihayet ekiple birlikte ki şu an şu koltuk boş. Tuğba'cığım gelecek. Marketten bir şeyler oluyor. Az sonra Muş yolu akar. Saatlerimiz on sekiz on sekiz. Tam düz yola çıktığımızda sohbet muhabbet etmek için kameraları tekrar açacağız. Efendim saatlerimiz tam olarak on sekiz otuz. yüz yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi sekiz kilometrede Bursa Kestel'de yolumuza çıkmış bulunmaktayız. Tuğba, abim, Emirhan ve ben şu an an itibariyle kutsal topraklara yolculuğumuz başladı. Yol akar, Yeşil Muş Ovası. Buyurun. Bu arada planlamam on altı saatlik bir yol olacağı şeklinde. Yani on sekiz otuzdan on altı saat koyarsak nereye geliyoruz? on sekiz otuz on sekiz sabah altı buçuk desem on iki saat, yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk. Yani bizim hedefimiz kendimizi kasmadan ve yormadan saat on on buçuk şeklinde Muş'a düşebilmek. Allah kaza bela vermesin. Gerisi çok önemli değil. Keyfimizle geze geze gitmeye çalışacağız. Gezdiğimiz yerlerde de muhtemelen o çok özlediğiniz tabela şovları yaparız diye düşünüyorum. Şimdi bizim yolumuz açık olsun. Sizlere de iyi seyirler.
Evet efendim, saatlerimiz on dokuz otuz üç. An itibariyle doksan yedi nokta beş kilometre yol gelmişiz. Tam bir saatte aldığımız yol. Aslında yüz beş yüz on kilometre civarında gelebilirdik ama İnegöl taraflarında yol teke düşmüştü. Bir de rampa iniş çıkışlarıydı. O bizi biraz yavaşlattı. Şu an Bozüyük'ün içinden geçiyoruz. Videoyu izlerse buradan sevgili Hasan Özsankur'a selamlar olsun. Hasan bizim üniversiteden çok sevdiğimiz bir dostumuz. Hatta kardeşimiz bile diyebiliriz. Ki şöyle de bir detay vereyim. Bugün iki Ağustos doğum günüm. Beni sadece arayan tek arkadaşım Hasan Özsankur. Senin yerin bambaşka çocuk. Haberin olsun. Evet efendim, an itibariyle artık Bozüyük'ü de çıkıyoruz. Önümüzde sırasıyla Eskişehir, Eskişehir'den sonra Sivrihisar, Sivrihisar'dan sonra Ankara, Ankara'da Kuzey Otobanı'ndan direkt Kırşehir'e bağlanacağız. Oradan Kırıkkale, daha doğrusu Kırıkkale Kırşehir. Ardından yavaş yavaş benim için yolun en keyifli diyebileceğim kısımları başlayacak. Bu şekilde bu formatta ilerleyeceğiz. Umarım sizin de izlerken hoşunuza gider. Şimdi az önce görüntülere bir baktık, nasıl çıkıyor, ses nasıl, temiz mi falan diye. Gayet iPhone on üç başarılı. Buradan Serhat hocama da tekrar sponsorluğu için teşekkür ediyoruz. Yol aksın diyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Tam hoşçakalın dedim. Şurayı da bir anlatayım, öyle geçeyim. Bu sağ taraftan ayrılan yol yıllarca, en azından iki sene diyebileceğim Kütahya yolu gidip geldiğimiz. Ardından geçerken şimdi böyle bir içimizde derin duygular çıkmadı değil. Yol aksın Muş Ovası. Evet gençler, beş dakika ihtiyaç molası. altıncı dakika giderim.
Serhat hocam, yol nasıl gidiyor?
Mükemmel.
Peki şu saate kadar, yani ortalama bir buçuk saat oldu Eskişehir'e geldik. Kaptanlığında herhangi bir falso, hoşunuza gitmeyen bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Tamamen bir uçak konforuyla süzülmüyor muyuz?
Evet. Evet, evet. Öyle bir şeyin eee, kelimesi bile yanlış. Gerçekten e, güzel.
O Eskişehir'de giriş tabelasını kaçırdık.
Evet.
Çıkışı kaçırmayacağız diye umuyorum.
İnşallah.
Şimdi birazdan görürsünüz kaçırmış mıyız, kaçırmamış mıyız zaten.
S C S.
Ben demiştim. Merhabalar. Evet. Eskişehir'deki görevimizi yerine getirdikten sonra arabamıza binip yolumuza devam edebiliriz. Efendim konum bildiriyoruz. Sivrihisar çıkışlarında bir B P petrolün içerisindeyiz. Nescafe sponsorluğunda yolculuğumuz devam ediyor. Ufak bir ihtiyaç molası verdik çünkü Emirhan'la gidenleri iyi bilir, ihtiyaç molası verdirtir biraz. Oğlum topla yolcuları. Evet dostlar, hemen bir konum bilgisi verelim. Şu an Ankara Kuzey Çevre Yolu'ndan Kırşehir istikametine doğru devam ediyoruz. Ankara tabelasını maalesef bulamadık. Çünkü çevre yoluna girdiğimiz yerden daha sonra önümüze çıkıyor. Belki çıkış tabelasını bulursak onu da Eskişehir gibi. Orada bir hatıra fotoğrafı çeker. İki dakika kudururuz diye düşünüyorum. Şimdi bir çevirme var. Telefonu kapatmam lazım. Bay bay. Evet, tam da söz verdiğimiz gibi oradayız. Ankara Gölbaşı tabelamızı bulduk. Bunlar da tabelayı gören masum köylü bir, iki, aha bu da üç.
Merhaba.
Merhabalar.
Bu şekilde. Yol ortağımız bizi şu ana kadar maşallahı var. Hiç üzmedi. Onunla beraber devam ediyoruz. Şimdi bir hatıra fotoğrafımızı çekelim Instagram için. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Hocam Gölbaşı'nda inelim mi?
Vallahi inelim derdim ama yol uzun be.
Tuğba'cığım Gölbaşı'na inelim mi?
Yok, inmeyelim.
Emir'cim Gölbaşı'na inelim mi?
Tuğba ablaya katılıyorum.
İnmeyelim diyorsun yani. Vallahi bence de inmeyelim. O yüzden hadi o zaman arabamıza geri geçelim.
Yolumuz uzun. Dostlar, ilerleyen dakikalarda tekrar sohbet muhabbet için telefonumuzu açarız. Hemen şuradan kapatmadan bir şey yapalım. Konum bilgisi de verelim hemen. Eğer bir an önce binip kapıları kapatırlarsa vereceğim. Şimdi şöyle bir bakalım. iki Ağustos Salı doğum günüm olduğunu söylemiştim. Arayanlarda bir güncelleme var. En son temiz sıralı listeyi vereceğim. Saat yirmi iki kırk. Diyor ki bu men-, e, menzil, menzil niye göstermiyor ya? Menzili sıfırlamış. Alınan yol üç yüz seksen bir kilometre. Ortalama tüketimimiz altı nokta dört litre. Anlık tüketim sıfır. E, ortalama hızımıza bakıyoruz. yetmiş dokuz kilometre. E, artık bu tabela fantazisi dur kalk. Ondan dolayı bu şekilde ama dört saatte Ankara'ya çıkmış olduk. Bizim için güzel bir rakam. Şimdi tekrar yol akar Yeşil Muş Ovası. Dostlar, herkese Kırşehir il sınırından selamlar olsun. Kırşehir'e bir yirmi kilometre yolumuz var. Öyle ufak bir sohbet muhabbet için açalım dedik. Hem biraz gece yol manzarası izletelim istedim. Hem de dediğim gibi bir ufak sohbet edelim. Madem Kırşehir'deyiz, Kırşehir'le ilgili ufak tefek bilgiler vereyim ben şimdi. Kırşehir'in iki bin yirmi bir yılı itibariyle nüfusu iki yüz kırk iki bin dokuz yüz civarı. Onun dışında dersen ki Canberk'cim, ezberlenmiş bilgiler bunlar. Daha niş bilgiler istiyoruz. E o zaman ben sana şeyi de söyleyeyim. Dersime çalıştığımı sen de anla. Hemen söylüyorum. Ee, burası yani Kırşehir daha önce daha önce olarak tarihinde hemen söylüyorum. Ee, yirmi Temmuz bin dokuz yüz elli dört yılında abi Nevşehir'in bir ilçesi oluyor. Ondan sonra bir Temmuz bin dokuz yüz elli yedi yılında ise artık diyor ki ben kimsenin himayesi altında kalamam. Ben bu konulardan çok sıkıldım. Ben il olacağım. Ondan sonra bu şekilde il oluyor. Ama hani nasıl bir il oluyor onu bilmiyorum. Birazdan geçerken hep beraber nasıl bir il olduğunu deneyimleme, deneyimleme fırsatı buluruz diye düşünüyorum. Bakacağız, tam olarak içinden geçeceğiz. Sağdan soldan varsa öyle güzel bir şey sizin için çekerim. Yol akar Muş Ovası.
Emirhan Bey günaydın.
Aynen.
Emirhan Bey <laughs> mikrofon kabul edin. Ne zamandır uyuyorsunuz?
Onu bilmiyorum. Saate de bakmadım.
Emirhan Bey bayıldığınız söyleniyor. Neler söylemek istersiniz? Size diyorum ama benim bile dilim dönmüyor şu an.
Kısmen doğru.
<laughs> Serhat Hocam zımba gibi. Bakar mısın bakışlara?
Tabii. Tabii canım.
Tabiicim. Ne haber?
İyi, çok iyi.
Neredeyiz?
Kırşehir.
Da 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 da. Evet, burada da değişik bir çalışma yapmış. Artık belediye mi yoksa neydi onun adı? Yola bakan.
Karayolları.
Heh, <laughs> karayolları. Rakımı yazmış, nüfusu silmiş. Neyse ki az önce ben nüfus bilgisini vermiştim. İşte görüyorsunuz, boş bilgi vermiyoruz. Burada yazmıyor mesela. Kim nereden bilecek?
Artık rakamı bilerek ya kaldırdılar ya, unuttun mu?
Şöyle benim de güncel durumumu bir göstereyim. İyiyiz iyiyiz. Daha gideriz. Efendim bu arada ne zamandır biliyorsunuz Göl Marmara videosundan beri hokus pokus yapmıyorduk. Şöyle bir hokus pokus yapalım, bir ışınlanalım. Nereye gidelim? Hocam Kayseri yakışır bize.
Bence de.
O zaman hokus pokus. Evet, gördüğünüz gibi Serhat hocamla Kayseri'ye ışınlandık. Yani başından beri keşke böyle yapsaydık, hiç yorulmazdık. Hemen hop hop oradan buraya, en son neredeydik? <laughs> Ee, senin taklattığın memleket
Kırşehir. Kırşehir.
Kırşehir. Kırşehir'den Kayseri'ye güzel bir ışınlanma oldu. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsa, yok yok daha yolumuz çok uzun. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdilik Kayseri'den herkese bay bay, merhabalar. Artık sen üstüne neyi istiyorsan onu alınabilirsin güzel kardeşim. Biz yolumuza devam ediyoruz. Dostlar saat şu an ikiye yedi dakika var. Kayseri girişinde bir petrol istasyonundayız. Shell'deyiz. Mazotumuzu aldık şimdi. Bir göstereyim ne kadar aldığımızı. bin yirmi lira kırk bir litre. Şimdi şöyle içeri girelim, bir hesap yapalım. bin yirmi liraya tam olarak ne kadar gitmişiz? altı yüz altmış bir nokta iki kilometre gitmişiz. altı yüz altmış bir diyelim biz ona. Yani kilometrede bir nokta elli dört kuruş yakmışız. bir lira elli dört kuruş.
Arabaya bindiğimizden beri full klima açık. üç yüz doksan dört yüz kilo bizlerle beraber. Toplam dört kişi artı bagaj. dört yüz kilo yakın bir ağırlığımız var. Buna rağmen iyi yani. bir lira elli dört kuruş. Güzel bir rakam. Kabul edilebilir diyelim. Şimdi yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ufak matematik probleminden sonra. Şöyle etrafı da bir göstereyim. Muhtemelen buradan tek yakıtı biz almışız son altı ay boyunca. <laughs> Öyle bir yer. Burada da Tubiş var. Tuğba Hanım merhabalar.
Merhaba.
Yolculuğunuz nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor.
Hemen şöyle ön kameraya geçeyim. Benim yolculuğum da tam olarak böyle geçiyor. O da kim? Arkada Emirhan Bey var. Emirhan Bey az önce içeri gitti, bir tazelendi. Ondan dolayı maşallah.
Tam şu an yedi saat oldu.
Tamam, evet yedi saat.
Tamam, ben kendi rekorumu şu andan itibaren kıracağım.
Tuğba'cığım ilk defa bu kadar uzun bir yola çıkıyor. Yaklaşık bin üç yüz elli küsür kilometre Bursa'dan Muş. altı yüz altmış bir kilometre. altı kere altı. Yani yarısından çoğunu yapmış mı oluyoruz lan Emirhan, benim beynim durdu.
Yok, yarısını azını yapmışım.
<laughs> Ama yarısına çok yakınız değil mi?
Evet, yarısını yapıyorum.
Yani altı yüz yetmiş desek, altı yüz yetmiş beş desek on dört kilometre, hatta on üç nokta sekiz kilometre sonra tam yolu yarılamış olacağız.
Kaç saat kaldı?
Hadi bakalım.
Bir bu kadar daha mı var?
Bir bu kadar daha var. Ayrıca ben şu an kendi içimde başka bir challenge yapıyorum. iki bin T L'nin altında Muş'a gitmeye çalışacağım. Hesaplarıma göre bin dokuz yüz doksan bir T L tutuyor. <laughs> iki bin olmayacak. Yani bunu en son videonun sonunda hep beraber oturacağız inşallah. Buradaki fişlerle beraber. Şöyle temiz güzel bir hesapla bakacağız. Bursa'dan Muş'a dört kişi gitmenin maliyeti ne kadar? Onu bir en son tartışacağız, konuşacağız. Çünkü neden konuşmayalım? Burası Canberk Kaya'nın kendi kanalı. Biz kimseye başka bir şey vaat etmedik. <laughs> Kendi istediğimizi yapacağız dedik. Neyse, gevezeliğimiz bu kadar yeter. Bakalım bir sonraki görüntüler nerede olacak? Evet dostlar, burası Kayseri merkez.
Bu şekilde ee, Kayseri'nin içinde görelim diye buradan girdik. Yoksa çevre yolundan çıkabilirdik direkt Malatya istikametine.
Yine bir şey görmedik ki.
Ama yo ama şey bu kadar yani zaten. Yani bu kadar dediğim yolları geniş, sağdan soldan birazdan görmeye başlayacaksın. Kayseri'nin benim bildiğim en ana caddesi bu. Tabi merkezini içine dışına ayrı da gece saat şu an ikiyi yedi geçiyor. İçeri girip yapabileceğimiz bir şey yok.
Ya.
O yüzden anca bu kadar. Ama size şu kıyağı yapabilirim. Hani sizi sayın ona kadar. on saniye sayın, sizi Muş'la buluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın ben size demedim sizi on saniyede Muş'la buluşturacağım. Görünüyor mu Emirhan?
Görünüyor.
İşte size yeşil Muş havası. altmış bir A D C yedi yüz on iki plaka.
Tuncay yazıyor arkasında.
Ben bilmiyorum. Ben gündemden çok uzak kaldım son yıllarda. Hayat telaşesine düşüp bu bizim biliyorsun eskiden beri bir hobimiz. Şehirler arası otobüsçülük. Uzak kaldık ama abi de iyi yapıştırıyor yani hiç. Güzel gidiyor. Neyse biraz daha şehir manzaralarıyla ben sizi baş başa bırakayım. Emirhan biraz daha çeksin. Sağda evler, solda evler. Bak mesela Sivas Malatya soldan çıkacak diyor. Şehir merkezi düz gidecek diyor.
Tamam. Yanlış girdim.
Nereye yanlış girdim? Ben yanlış girdiysem adam da yanlış girdi.
Tanıdık mı diye bakıyorsun adam bak. Gibi baktım.
Bir baksa şey yapacağım, ses vereceğim de.
Ya yolcular uyuyordu.
Muş'a gidiyorsun değil mi abi? Tamam. Tamam geliyorum. Vallahi geliyorum. Beraber gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz. <laughs> İnanmadı ama geliyorum yani.
O da terminale girecek.
Terminalden çıktı o.
Çıktı mı?
Ee, Dörtlü yakıyor bu. Götür bizi ey Muş ovası. Birisi dubalara dalmış alkolün verdiği yetkiyle. Evet efendim. Uzun yollarımızın olmazsa olmazı Velioğlu dinlenme testislerine <laughs> giriş yapıyoruz. Çünkü sakin ol. <clears throat> Evet gençler, beyler, bayanlar, ne kadar ihtiyacınız varsa görün burada. Hadi bakalım biz bu molayı yapalım. Şu an saatlerimiz dört yirmi üç. Ee, anlık ortalama tüketimimiz altı litre. Geldiğimiz yol Geldiğimiz yol, hemen onu da söyleyeyim. Hemen kameralarımızı kapatalım. sekiz yüz yetmiş altı kilometre gelmişiz Bursa'dan buraya. Şimdilik buradan bu kadar.